Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün köyümüzde şarampollerimizi açtırıyoruz. Bir de mahalle arası yollarımızı sildirdik. Şöyle şu karşı mahallemizin filan hepsinin yollarını güzelce sildirdik. En son bizim mahallemiz kaldı. Şimdi bizim mahallemizi sildiriyoruz. Bu arada dayımın köpekleri burada. Ondan dolayı bizim Bozok'la Barbar onlara saldırıyorlar. Barbar da arkadaşlar bakın cesaretini belli etmeye başladı. Yani ufaktan yavaş yavaş alışıyor. Dayımın aslanları da oradalar. Bakın şu üstteler. Küçük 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 küçük. <coughs> Barbar. Barbar şu anda onları görmüyor ama kokusunu alıyor. Ondan öyle saldırganlık tavırları falan gösteriyor. Bozok. Hadi oğlum. Küçük küçük küçük. Kara kız. Kara kız. Kara kız. Küçük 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 küçük. Şu anda grederimiz aşağı doğru indi. Tekrardan yukarı çıkacak. Ondan sonra burayı böyle silecek. Aşağı doğru atacak. Su basmanları, şarampol dediğimiz yerleri güzel bir şekilde açtı. Hadi Barbar. Bugün yağışlı bir hava var. Hava biraz da soğuk. Barbar gel. Küçük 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 küçük. <coughs> Ağaçlar yeni yeni yeşermeye başladı. Bizim meşe dediğimiz palutlar. Onlar da henüz açmamışlar. Diğer türlü meyve ağaçları filan, kuşburnular. Onlar yavaş yavaş açmaya başladı. Hadi paşam. Hadi yukarı hadi.
Grederimizin aşağıda çok büyük bir işi var. O alt kısımda baya bir büyük bir heyelan olmuş. Orayı silecek. Ondan dolayı ben inemedim fazla aşağı. Dayım gitti. Dayım şu anda orayı güzelce ayarlattıracak. Şimdi buralar gelip tekrardan silecek. <coughs>
Nasıl?
Merhaba dayı.
Ya köyün içinde sihirdi.
He.
Keşke sihirmeseydin seni.
Ya ama çok pis.
İşte o borular iyice bana inceldi.
Ama çok kötü işte, mecbur sildik.